Rauf müəllim, yəqin ki, sizin sözünüz, sualınız var. Buyurun, həmkarım ki, sözü sizə verir.
Mən öncə Azərbaycan vətəndaşı olaraq, Azərbaycan türkü olaraq İbrahim bəyin timsalında Türkiyə iqtidarına təşəkkür edirəm. min doqquz yüz on səkkizinci ildən sonra məhz iki min iyirminci ildə Azərbaycan-Türkiyə arasında münasibətlər, xüsusilə əskəri, hərbi istiqamətdə münasibətlər ən pik nöqtəsindədir. İnşallah ki, bunun Qarabağ məsələsinə də faydası olacaq. Elə hər bir Azərbaycan insanının içərisində olan bir düşüncə və sualı vermək istəyirəm. Azərbaycan bu günlərdə Qarabağda operasyonlara başlasa, Türk ordusu Azərbaycan ordusunun yanında yer alabilirmi? Və bunun üçün hansısa e, e, uluslararası taahhütlər yaxud uluslararası anlaşmalar gərəkirmi? E, buna Türkiyənin e, imkanları varmı?
E, Minsk süreci e, var. Burada e, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Fransa'dan oluşan bir üçlü yapı var. Fakat maalesef bugüne kadar bu Minsk üçlüsünün ve Minsk sürecinin arzu edilen neticeyi üretmediğini, Karabağ topraklarının Ermeni işgalinden kurtarılması noktasında bir katkı sağlamadığını gördük. Dönem dönem yaşanan çatışmalarda biz hep gerekli uyarıları yaptık. Biz tabii ki e, Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü ve siyasi birlik ve beraberliği içerisinde bu meselenin barışçıl yollarla, müzakere ve diplomasi vesilesiyle, marifetiyle çözülmesini destekledik. Bundan sonra da desteklemeye devam edeceğiz. Bu nahak olan işgalin bir an önce sona erdirilmesi sadece Azerbaycan açısından değil, aynı zamanda Kafkaslar'da barış ve istikrarın kurulması açısından da büyük önem arz ediyor. Ermenistan gerçekten bu konularda devlet aklıyla, sağduyuyla ve aklı selim ile hareket etse bu işgali derhal durdurur. Bölgede diğer ülkelerle ilişkilerini normalleştirme yoluna gider. Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın yakaladığı bu büyük gelişme, neşmü nema bulma trendini o da yakalar ve daha gelişmiş, daha kalkınmış bir ülke haline gelir. Hamdolsun son yıllarda Azerbaycan ekonomik anlamda, enerji altyapısında çok ciddi mesafeler kat etti. Giderek daha da zenginleşen, büyüyen, birlik ve beraberliğini arttıran bir Azerbaycan var. Aynı şekilde Türkiye'de Cumhurbaşkanımızın liderliğinde artık dünyada söz sahibi olan bir ülke haline geldi. Ermenistan sağduyuyla, aklı selim ile hareket etse bu trendin dışında kalmaz. Yukarı Karabağ'ın işgalini derhal durdurur ve bu bölgenin normal, meşru, makul aktörlerinden birisi haline gelir. Bizim birinci tercihimiz bu meselenin, Karabağ işgali meselesinin öncelikle müzakere ve diyalog yoluyla çözülmesidir.
Bir saldırı olduğunda, bir tecavüz söz konusu olduğunda da Türkiye bütün imkan ve kabiliyetleriyle Azerbaycan'ın yanında olmakta en ufak bir tereddüt göstermez. Müzakere dışında yollara başvurmak, tevessül etmek bizim hiçbir zaman birinci tercihimiz değildir. Ama Cumhurbaşkanımızın da her seferinde söylediği gibi bizim hiç kimsenin toprağında gözümüz yok ama kimsenin toprağımıza göz dikmesine de müsaade etmeyiz. Bu ilke Türkiye için de geçerlidir, Azerbaycan için de geçerlidir. Eğer Azerbaycan herhangi bir saldırıya uğrarsa Türkiye bütün imkan ve kabiliyetleriyle her zaman Azerbaycan'ın yanında olmaya devam edecektir.